Belediye Meclisi'ne dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan Covid-19 nedeniyle Yerel Yönetimler Genel Müdürlüğü'ne 15.12.2020 tarih ve 2020 Taksim 27 sayılı Covid-19 genelgesinin 1A maddesine göre 1. Kiracılarımız, 2. Özel halk otobüsü işletmecileri, 3. Şehir içi hatlı minibüs işletmecileri, 4. Pazarcı esnaflarımızın ekteki listede belirlenmiş olup kira bedeli ve kira bedeli kapsamında olan aylık ödemelerinden 2021 yılı Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs aylarında 4 ay süreyle yapacakları ödemelerden %75 oranında indirim yapılmasını teklif ederim. Rafet Vergili, Belediye Başkanı.
Gündem alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliği kabul edilmiştir. Bu konuda zaten daha önce Plan ve Bütçe Komisyonu'nda biz bu konuyu görüştük. Belediyenin bütçesi yeterli yasal dayanak bulamadığımız için bir karar almamıştık. Belediye başkanıyla da zaten bu konuyu ilgililerle de konuştuk. Yani otobüsçüler ve şeyler de o gün komisyondaydı, Hülya Hanım da biliyor. Esnaf temsilcileri de vardı. Bu konuda belediye başkanına bir çalışma zaten genelgede de idare tarafından değerlendirme yapılarak belli bir indirim verilmesi isteniyor. Bu konuda belediye başkanı bir liste hazırladı. O listeye göre de Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs aylarında 4 ay kiraların %75'inden belediyemiz fedakarlık yapıyor. Biz de özellikle belediye başkanı tarafından bir çalışma yapılmasını istedik komisyon üyeleri olarak da.